Merhaba arkadaşlar, Uluslararası İşletmecilik Dersi 4. ünitesi kapsamında soru çözüyoruz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki insan kaynağı yönetim süreçlerinden hangisi belirli bir dönem içinde çalışmaların ve yetkinliklerin önceden belirlenmiş ölçütlere göre sistemli bir şekilde ölçülmesiyle ilgilidir? A. Performans değerleme, B. İşe alma, C. Eğitim ve geliştirme, D. Ücret yönetimi ve E. Çalışma ilişkileri. Soruyu incelediğimizde belirli bir dönem içerisindeki çalışmaların ve faaliyetlerin önceden belirlenmiş standartlara göre sistemli bir şekilde ölçülmesiyle ilgileniyoruz. Şıklardan A şıkkı performans değerleme bu sorunun doğru cevabı oluyor arkadaşlar. Performans değerlemesinde işletme belirli bir dönem içerisindeki tüm faaliyetlerini önceden belirlenmiş standartlara uygun bir şekilde işleyip işlemediğinin değerlendirmesini yapar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A. Performans değerleme. İşe alma, eğitim ve geliştirme, ücret yönetimi ve çalışma ilişkileri ise insan kaynakları yönetiminin diğer görev alanları olmakta. Fakat soruda belirli bir dönem içerisindeki çalışmaların ve yetkinliklerin önceden belirlenmiş standartlara göre ölçülmesi sorulduğu için sorumuzun doğru cevabı A şıkkı performans değerlemesi olmakta.